yedi sekiz yaşlarımızda başladık terzi çıraklığına. Okul tatillerinde çıraklığa gittik. O sürede terziliği öğrendik. Biraz sağda solda kalfalık yaptık. Derken ben on beş yaşımda dükkan açtım. E, dükkanda makineleri tamir ettirecek kimse bulamazdık. Söküp yapa, söküp yapa tamirciliği kendi kendimize öğrendik. Dikiş makinesi tamiratını. Tabii bu da terzilikle ilgili. Mesleğimizin içinde olduğundan zorluk çekmedik. Velhasıl o gün bugün terzilikten sonra doksan altıda emekli oldum. Terzilikten, Bağkur'dan. Sonra dükkanı kapattım, terziliği bıraktım. Bu makine tamirciliğe tamamen başladım. O gün bugün tamirciliğe devam ediyoruz işte. Gelen müşterileri memnun etmeye çalışıyoruz. Herkesin işini görmeye çalışıyoruz. Daha müşteriye bugün git yarın gel demedim hayatımda bu zamana kadar. Şu gün şu saatte gel dedimse o saatte teslim etmişimdir müşterinin işini. Emekli olduktan sonra ben işi bırakmayı hiç düşünmedim. Emekli oldum, yine aynı mesleğe devam ettirdim. Şimdi adam emekli olduktan sonra bir köşeye atıyor kendini, ölümünü bekliyor. Sağda solda gidiyor. Affedersin, dükkana gelip burada vakit geçirmek istiyor. Esnaf dükkanında oturulmaz diye bir gaide vardır. E şimdi ben bir yere gidip oturamam ki. Ara sıra bir parka bile gidiyorum ben oturmaya da. Orada oturamıyorum. Bir çay içene kadar canım çıkıyor benim. Herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Yani bu adam burada ne işi var? İşi yok mu ki dercesine. Onun için ben hiç bırakmayı düşünmedim. Devam ettirdim. Allah ömür verdiği sürece de bu mesleği bırakmam. Devam ettiririm. Seviyorum mesleğimi. Çok güzel, zevkli. İşte iki kızım vardı benim. Biri okudu, öğretmen oldu. Öbür büyük kız da terziliği öğrendi benim yanımda. Terzilik mesleğini bayağı öğrendi yani. Şimdi şu anda hala da bu kaftan, düğün kıyafetleri, kına kıyafetleri ona devam ediyor şu anda.
Böyle günümüzü geçiriyoruz işte. Makine tamirciliği eskiye göre rağbet yok. Şundan rağbet yok. Yeni modeller çıktı. Marketlerde falan satılıyor. Çin malları. Bunları da alıyorlar, bozuluyor. Tamiri olmuyor, parçası yok. Bütün parçaları plastik, dişliler falan. Kırıldığı zaman olmuyor. Vatandaş bir daha eve makine sokmayasa fasiyet ediyor. Ben eskiden ikinci el bu kara kafaları yetiştiremezdim. Burada toplardım da piyasada olan makineleri Eskişehir'e giderdim, Bursa'ya giderdim. Balıkesir'e makine aramaya giderdim. İkinci el makine. Böyle at arabalarından, kamyonlarından makine getirdim. Yetiştiremezdim. Şimdi işte bu market makineleri çıkınca makineciliğin tadı kaçtı. Hem eskiden her mahalleye kurs açılıyordu. Dikiş nakış kursu. Şimdi onlar da açılmıyor bu koronadan dolayı. Bayağı etkiledi yani. Ben bak bunları biraz hurdaya ayırdım. Hurdaya ayırdım bunları. Bunları ben yoksa satardım yani. Eski durum olmuş olsa. E şimdi satılmıyor artık. Şimdi çalışmak iyi bir şey. Vatandaşa faydalı oluyorsun. Mesela müşteri geldiği zaman işini yapıyorum ben. Hay Allah razı olsun senden diyor. Hem para veriyor bana hem Allah razı olsun diye dua ediyor yani. Ne güzel duygu. E bunu duymak da bir zevk veriyor insana. Onun için bir katkıda bulunuyoruz. Hem ekonomiye hem mesela çöp atılacak makineleri tamir ediyorum. Ekonomiye katkıda bulunuyorum. Vatandaşa hizmet ediyoruz. Ucuza mal ediyoruz. Bin liraya alacağı bir makineyi ben iki üç yüz liraya verebiliyorum müşteriye. Arzu edenlere tabii. Bunca senedir, kaç senedir makine tamirciliği üzerine bir vatandaş gelip de şu benim çocuğumu da bu işi öğret diyen olmadı. Tamirciliği öğrenen olmadı. Çünkü neden? Herkes okuma heveslisi. Okuyor yarım yamalak. E, okuduktan sonra üniversiteyi bitiriyor. İş bulamıyor. Onun için bu meslek öldü yani. Birkaç arkadaşı var. Biz de öldükten sonra bu Kütahya'da tamirci diye bir şey kalmaz. En antika makine bu. Evet. Her tarafı çalışıyor hala. Arızayı bulup o arızayı gidermek. Tamirciliğin rejonu bu.